Evet arkadaşlar, <clears throat> şu an Stockholm'e giriş yaptık. Şehire. Adaları dolaşıyorduk. Şimdi de Stockholm'deyiz. Stockholm'de de böyle motosiklet tatar tatar yapıyor orada. Böyle bir iğrenç bir trafik var. Adaları daha çok severim ben. Orada fazla trafik olmaz. Sakin sakin çalışırsın. Burada böyle. Bu şekil. Hava güzel bugün. Millet güneşleniyor orada. Şöyle güneşleniyor millet. Güzel yani. Hava iyi bugün. Ne kadar? Kaç derece? yirmi altı derece bak. Şöyle bak, yirmi altı derece dışarısı. Bu şekilde. Bir ara size bu, burada bizde bir tane takometre var. Şöyle. Ne kadar sürmüşsün, ne kadar çalışmışsın. Şu anda otuz bir dakika sürmüşük. Yani burada hepsini gösteriyor. Bir ara size gösteririm bunun nasıl çalıştığını. Ben şimdi videoyu durduracağım burada. Çünkü şehirde telefon elimde oynamak istemiyorum. Konteyneri çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü telefona bıraktığım anda bir tarafa video çekimi yapsın diye. Roma, Romanya çingeneleri var. Telefonu hemen anında alıp ko- koşuyorlar, kaçıyorlar. Tamam, bir daha kullanamaz bu telefonu. Kilitli iCloud şeyi falan her şeyi de. Bende Samsung var. Samsung'da da var iCloud meselesi. Kilitli yani. Kimse kullanamaz benim telefonumu ama yine de tedirgin olmak gerekiyor. Buranın çingeneleri belli olmaz. Konteynerin önünde duruyorlar, dilencilik yapıyorlar. O yüzden biraz korkuyorum açıkçası burada konteyneri kaldırdığım zaman vinçle videoyu çekmeye. Yoksa seve seve çeker göstertirdim. Daha yeniyim ben YouTube'da. Neyin nasıl olduğunu bilmediğim için bilmiyorum. Öğreneceğiz yavaş yavaş. İleride belki GoPro alırım. Kafama takarım onu. Kafama taktığım zaman uzun uzun detaylı detaylı videolar falan çekimi yaparım yani size.
Şimdilik telefonla başladık. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak ne olmayacak. Öyle gidiyoruz işte. Adam açmış kabriyoletin üstüne. Oh gel keyfim gel. Pandemi döneminde maske takan var, maske takmayan var. Değişik burası. Burada karantina marantina yok. Serbest yani. Diğer ülkelere bakış. Benim camlarım açık. Hava çok sıcak çünkü. Ben bir de klimayı sevmediğim için klimayı hiç kullanmıyorum. Camları açık pöfür pöfür gidiyorum. En güzeli böyle vallahi. Böyle gidiyoruz bakalım. Şehirde iki saatlik bir işim var. Burayı toparladıktan sonra başka bir bölgeye geçeceğim. Orada da bir üç saatlik bir işim var. Ondan sonra günü kapatır eve gideriz. Ha ben üç gün çalışıyorum. üç gün evde izinliyim. Benim çalışma günlerim böyle. üç gün çalışıyorum. üç gün evdeyim. Şimdi bakalım gidiyoruz konteynere. İnşallah çingene mingene yoktur orada da. Güzel bir konteyner boşaltma çekimi de yapabiliriz. Bakacağız. Millet kısa pantolonları giymiş. Ah! Biz sabahın beşinde kalkıyoruz. Sabahın beşinde hava buz gibi oluyor. Saat on ikide ısınıyor hava. on ikide ısındığı zaman dörde beşe kadar sıcak oluyor. altıya kadar. Sonra tekrar soğuk oluyor. Ha, üç hafta önce muazzam sıcaktı burası. Çok yani otuz derece otuz beş dereceye kadar çıktı yani. Resmen nefes alamıyorduk. O kadar sıcaktı. üç, iki hafta bir güzel bir yaz yaşadık yani. Şimdi şuraya bir girelim arkadaşlar. Şurada yukarıda bizim konteyner. Geçin bakayım siz de. Burada yaya geçitlere izin vermezsen polis görürse ehliyetini alıyor arkadaşlar. İsveç'te kural bu. Araba geliyor mu? Hop gelmiyor. Buradan geliyor. Geç hadi. Görmedim teyze pardon.
İşte o yüzden telefonla oynamayın. Ben de şu konteyneri kaldırayım. Bir daha şehirde olduğum zaman telefonu elime almayacağım. Sadece video çekimi yapmak için yaptım. Bak tehlikeliymiş. Bizim konteynerler şurada. Ama şuradan şöyle bir geri geri yanaşalım ki sonra çıkışımız daha kolay olsun. Şöyle açalım şunu. Tamam. İleriye gidelim biraz. Konteynere böyle biraz daha yakın. Hangisi bizimki? Şuradaki. Tamam. Geldik. İnelim bakalım. Şöyle. Kumandamı aldım. O yüzden eldivenlerimizi de alalım. Ben eldivenle çalışıyorum. Elime tiken miken batmasın diye. Şuradan bakalım açı nasıl. Buradan olmadı. Evet, burada güzel arkadaşlar. Olmadı ya. İstediğim açıyı yakalayamadım. Heh. Böyle güzel. Ben gidiyorum konteyner kaldırmaya. İnşallah telefonumu ellemez kimse.
Evet arkadaşlar, bacağımızı da çekelim geriye. Tamamdır. İşimiz bitti. İşe devam. Ben devam edeyim. Şimdi telefonu bırakacağım. Çünkü bir dakika. Telefonu şöyle bırakalım. Ya videoya daha sakin bir yerde devam edeceğiz. Burada şehirde ben telefonla video çekim yapmak istemediğim için sadece bir göstermek için yaptım. Ha, bir daha da yapmam o hatayı büyük ihtimal. O yüzden şimdi videoyu sonlandırıyorum burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben çalışmaya devam edeyim. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.